Merhaba arkadaşlar. Bugün hard diskimizi, yani PlayStation 3'ümüzün içerisindeki hard diskimizi yükselteceğiz. Onun için PlayStation 3'ümüzün içerisindeki hard disk bu şekilde. Sizde farklı bir dış kaplaması olabilir. Bu da aldığım hard disk. Yani bu 320 GB, ben 500 GB'lık hard diski değiştireceğim. Tabi bu işlem içerisinde değiştirdiğinizde hard diskinize format atacaktır. Yeni hard diskinize tabi, eskisine değil. Bu PlayStation 3'ümün içerisinden çıkartmış olduğum hard disk. Bu hard diskimizin tabi şu dışını sökeceğiz. Buradaki cıvatalarını da öncelikle sökelim. Hani 320 GB da olur, 120 GB'lık hard diskiniz de olur. Onu değiştirebilirsiniz. Her kurduysanız tekrar hem kurmanızı tavsiye ederim. Çünkü o hard diskinizi de taksanız oyunuzu oynarsınız. Diğer hard diskinizi de taksanız her yine oyun oynarsınız. Şimdi 500 GB'lık hard diskimizi takacağız. Bu da PlayStation 3'ümüzün içerisindeki hard disk yuvamız. Doğru taktığınıza emin olun. Yanlış takmayın. Sonrasında cıvatalarını da takıyoruz. Evet. Hard diskimizi taktık. Şimdi bunu PlayStation 3'ümüze takacağız. <clears throat> Ayrıca de arkadaşlar içerisine 4.87 HFW dosyasında USB'nizi atın. Çünkü 4.87 versiyonunda hard diskimize kuracağız.
İpi varmış lan.
Hadi şimdi PlayStation 3'ümüze gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi PlayStation 3'ümüzü hard diskimize taktık. Kapağını da kapatıyorum. Bu arada USB'nizi de sağ tarafa takın yani.
Kırktan uzun sürmüş değil mi?
PlayStation 3'ümüzü açtığımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor. İşte sistem depolama alanında sistem bölümü biçimlendirilecek diye. Bir 5 saniye Start Select tuşuna burada basılı tutacağız arkadaşlar. Öncesinde kablomuzla tabii ki PlayStation 3 joystick'imizi takacağız arkadaşlar. Kolumuzu düzeltiyorum, takacağız. Algılaması için tabii bu da. Gördüğünüz gibi burada PS tuşuna basıyorum arkadaşlar. Şu an yanıp yanıp sönüyor. Algılaması için okuması gerekiyor. Tamam, şu an okudu. Start Select tuşuna 5 saniye basıyorum. Basılı tutuyorum ve 5 saniye sonra çekiyorum elimi. Burada bekliyoruz. Kontrol ediliyor. Ve gördüğünüz gibi biçimlendirme işlemi burada başlıyor. Ben burayı biraz hızlandıracağım. Evet, %100 oldu. Şimdi PlayStation 3 kendini kapatıp açıyor ve gördüğünüz gibi 4.87.1 HFW dosyasını gördü arkadaşlar. Tabi burada USB'nizi takmayı unutmayın. Evet, USB'nizi taktıysanız şimdi kolumuza bağlayacağız tabii ki kablolu bir şekilde. Tekrardan arkadaşlar buradan PS tuşuna basıyoruz.
Algılamadı. Bir daha basalım. Bazen hemen algılamayabiliyor. Evet, tamam. Şu an algıladı gördüğünüz gibi. Bu aşamada kabloyu çekebilirsiniz. Ben de çünkü kabloyu çekmeden bağlanmıyor. Çünkü USB'nin hani USB'yi okumamasını sağlıyor. Okunmamasını sağlıyor. O yüzden veriyi görmüyor. Güncellemeyi görmüyor. Tamam, şimdi bağlayabilirsiniz. Burada güncellemeyi gördükten sonra belki siz de kabloyu çekmeden de güncellemeyi görebilir ama dediğim gibi ben çekmek zorunda kalıyorum. Belki bu PS3 kablosunun orijinal olmamasına kaynaklı olabilir. Tekrardan okutalım. Evet. Burada her şeyi kabul et diyoruz. Kabul et diyoruz. Evet. Şu an sistem kuruluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İsterseniz çekin, isterseniz deneyelim bakalım. Çekmeden şimdi güncelleyecek mi? Bir deneyelim. Eğer olmazsa tekrar çekeceğim güncelleme sırasında. Hadi bakalım. Burada güncelleme sırasında bir hata verdi. Bu hata tabii ki biraz önce belirttiğim gibi kablo takılıyken USB'nin okunmasını zorlaştırıyor. Bu sefer tekrardan deneyeceğim. PlayStation 3'ü kapatıyorum arkadaşlar burada. Tekrar başlatacağım. Zaten kendi otomatik kaldığı yerden tekrar güncellemeye devam edecektir. Kapatalım. Tekrar açalım. Yani burada sizin yapmanız gereken tek şey kabloyu çıkartmak arkadaşlar. Bu sefer güncelleme sırasında kabloyu çıkartın. Yani eğer siz de aynı şekilde alıyorsanız, eğer kablosu güncelleyebiliyorsanız ne mutlu size. Evet, şu an tekrar güncellemeye, yani kaldığı yerden güncellemeye devam ediyor. Ve ben bu sefer kabloyu çıkarttım arkadaşlar. Hadi bu bismillah. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar güncelleme sıkıntısız bir şekilde kuruldu ve PlayStation 3'ümüz şu an orijinal şekilde açılıyor. Burada PS tuşuna basıyorsunuz. İşte Türkçe, saat, tarih ve internet ayarlaması yaptıktan sonra zaten arkadaşlar açılıyor. Buraları siz kendiniz de yapabilirsiniz. Buraları es geçeceğim. HDMI evet diyorum. İşte tüm ayarları yaptıktan sonra PlayStation 3'ümüz normal bir şekilde açılıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, direkt kırma işlemine geçeceğim buradan sonra. Bakalım, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir oyunumuz veya bir kayıtlı verimiz yok. Gelin bir de PlayStation 3'ümüzü 500 GB'lık hard diskimize ne kadarlık bir alan var. Öncelikle bir ona bakalım. Sistem bilgisine gelelim. Burası sizi belki biraz şaşırtabilir. İçerisinde hiç oyun yok, bir şey yok ama 512 GB'lık bir alan kalmış. Zaten bunun dediğim gibi 35 GB arkadaşlar hard disk kendisi saklıyor. Ne olur ne olmaz diye herhalde saklıyor. Geri kalanında zaten PS3'ün yazılımı kuruluyor. O da bir şeyler saklıyor tabii. Şimdi gel gelelim PlayStation 3'ümüzdeki bu işlemi kırmaya. Şimdi PlayStation 3'ümüze HFF dosyasını yükledik. Şimdi HEN kuracağız arkadaşlar. İnternet tarayıcımıza geliyoruz buradan. Tarayıcımıza geldik. Şimdi Start'a basıyoruz. Buradan araçlar bölümüne geliyoruz ve aşağıdaki tüm çerezleri sil. Yani tüm sil yazan her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Araçlar içerisinde arama geçmişini sil. Evet. Ondan sonra ön belleği sil. Evet.
Kimlik doğrulama verilerini sil. Evet. Sonrasında tekrar Start'a basıyoruz. Yani Start'a basıyoruz ve buradaki her şeyi siliyoruz. Buraya PS3 yazdığım şekilde yazalım arkadaşlar, yanlış olmasın. Evet, ps3exploit.com yazıp Start'a basıyoruz arkadaşlar veya giriş diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan ikinci seçenekte PS3 HEN diyor. Ona giriyoruz. HEN Installer Alternative tıklıyoruz. Burada zaten başlıyor arkadaşlar yüklemeye. Burayı biraz hızlandıracağım. Evet, preparing HEN Installer HEN. Şimdi arkadaşlar X'e basıp tarayıcıdan çıkabilirsiniz. Buradan uzaktan oynatmaya gireceğiz. Tarayıcıyı kapat diyelim. Yukarıda evet uzaktan oynatma var. Ona giriyoruz. Sonra X'e basıp buradan çıkacağız. X'e basın çıkın. Yukarıda HEN Installer olması gerekiyor. Bir bakalım, inşallah gelir bu arada. Evet, install HEN. Gördüğünüz gibi bunu kuruyoruz. Evet diyelim. Evet, kurma işlemimiz bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Burada tabii ki de PlayStation 3'ümüzü kapatıp tekrar açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar HEN geldi. Yani hard diskimizi değiştirdik. Hard diskimize HFF kurduk. Direkt OFW değil HFW kurduk. 4.87. Sonrasında PlayStation 3'ümüzü kırdık. Ve hatta ve hatta Package Manager'ımız geldi. Gördüğünüz gibi bunun içerisinden isterseniz de oyunda kurabilirsiniz. Öncelikle bir HEN yapalım. Gördüğünüz gibi olacak mı bakalım. Sıkıntısız. Zaten bütün her şeyi kurduk. Temiz bir kurulum oldu. O yüzden hiçbir hata da almadık HEN kurarken. Buradan internet tarayıcınızdan da muhakkak şu şeyi kapatın arkadaşlar. Göstereyim. PS3'ünüzün HEN aktif ederken donmaması için Start'a basın, araçlara gelin arkadaşlar. Burada tarayıcı kapatmayı onaylayın. Kapat deyin. Yani siz HEN yaptığınızda size direkt kapat diye sormasın ki, çünkü bunda duruyor. Bir de Package Manager'a girip mesela ben PES 2013'ümü kuracağım. Bakalım kuruluyor mu? Evet, kuruluyor. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.